Akdeniz Off-Road Kupası 3. Ayak Yarışı Fethiye'de yapıldı. Sporcular engebeli parkurlarda arazi araçlarıyla kıyasıya mücadele etti. Fethiye Ormanspor Kulübü ile Fethiye Belediyesi'nin tarafından Esenköy Mahallesi'ndeki Akdeniz Off-Road Park'ta 3 ayak yarışmasına 13 ilden 19 araç katıldı. Sporcular dereceye girmek için yaptığı heyecanlı hareketler, yarışlara gelenlere heyecan dolu anlar yaşattı. 4 kategoride gerçekleştirilen yarışlarda pilotlar çamur, rampa, çukur ve virajlıda dereceye girebilmek için kıyasıya mücadele etti. Sporcular özel hazırlanan araçları ile engelli parkurdan 2 kez geçiş yaptı. Düzenlenen törenle protokol üyeleri tarafından dereceye giren sporculara kupa ve madalyaları verildi.